Merhaba arkadaşlar, ben Şehit Veli Demiryürek Bilsem'den Elif. Bugün sizlere yaptığım farklı büyüklükte tanecikleri ayırma düzenini göstereceğim. İlk önce nerelerde kullanıldığını anlatayım. Bu düzenek madencilikte, inşaatçılıkta, geri dönüşümde ve endüstriyel üretimde kullanılır. Bu sadece bir minyatür modeli. O zaman gelin nasıl çalıştığını anlatayım. Bu ayırma ızgarasından büyük boncuklar geçemeyecek büyüklükte. Bu yüzden bu büyük boncuklar bu ayırma ızgarasından geçemeyerek buradaki bardağa düşüyorlar. Küçük boncuklar buradan kayıp buraya geldiklerinde buradan düşebilecek büyüklükte olduğu için ikinci bardağa düşüyorlar. Bu şekilde ayırma yapmış oluyoruz. Ayırma işlemini yapmış oluyoruz. O zaman gelin size bir göstereyim. İlk önce bir büyük boncukla başlayalım. Böyle. Gördüğünüz gibi buraya değil de bu bardağa düştü. Evet. Bu sefer bir küçük boncuk. Gördünüz mü? Buraya düştü. Bu sefer tekrardan bir büyük boncuk. Evet, yine bir küçük boncuk. Şöyle. Evet. Bu ikinci bardakta küçük boncuklar toplanırken diğer bardakta büyük boncuklar toplanıyor. Benim tasarımım bu şekildeydi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.